Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin bir diğer temel taşı konularından deyimler, atasözler, özdeyişler konusuyla karşınızdayız. Bu video anlatımını, konu anlatımını geçen senelerden kanalımızdan bulabilirsiniz. Ama biz her sene videoların içeriğini, PDF'leri, çalışma notlarını ve ekipmanlarımızı değiştirerek elimizden geldiğince sizler için kaliteli, güzel çalışma kağıtları ve içerikler üretmeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden bu konuyu 5'te de 6'da 7, 8'de de fark etmez bütün kademelerde çok rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizden istediğim tek şey bizi nerelerden izlediğinizi lütfen yazın arkadaşlar. Hocam Rize'den izliyorum, Giresun'dan izliyorum, Hakkari'den izliyorum, Şırnak'tan izliyorum, Ege'den, Akdeniz'den fark etmez. Bu bizi çok motive ediyor. Nerelere gidebileceğimizi, hangi evlere misafir olduğumuz bizi çok motive ediyor. Beğenip abone olmak size kalmış. Tabii ki o da bizi motive edecektir. Çünkü çok fazla emek veriyorum. Ama önceliğim sizlerle bu konuda iletişim kurmak ve bütün içeriklerinizi, bütün eleştirilerinizi yorumlar kısmında açın sevgili arkadaşlar diyoruz. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle deyimler kısmına geldik. Aslında gündelik hayatta hepimizin en az birkaç defa kullandığı bir kalıptır aslında bu deyimler. Nedir de konuyu, durumu, bir olayı ya da bir anı daha etkili hale getirmek için kullandığımız kalıplaşmış söz öbekleridir. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bir durumu, bir olayı daha etkili hale getirmek için. Mesela ne deriz arkadaşlar? Atıyorum bir arkadaşı çok beklediniz. Arkadaşınız geldi böyle kikir kikir gülüyor. Dersiniz ki ya seni çok bekledim de diyebilirsiniz. Ya işte şunu diyebilirsiniz. Beklemekten ağaç oldum da diyebilirsiniz. Beklemekten ağaç oldum. Bu bir deyimdir sevgili arkadaşlar. O yüzden bunlar gündelik hayatı kolaylaştırmak, bu bir durumu, bir olayı daha güzel hale getirmek için kullanırız. Mesela hemen yan tarafta var arkadaşlar, göze girmek. Deriz ki mesela şunu diyebiliriz. İşte Ahmet son dönemde yaptıklarıyla beraber öğretmen tarafından çok sevilmeye başlandı de diyebilirsin. Ama Ahmet yaptıklarından dolayı öğretmenimizin gözüne girdi dersek biraz daha bunu sanatsal bir anlatımla gerçekleştirebiliriz. Çünkü deyimler zaten mecaz anlamıdır arkadaşlar. Hiç göze giren birilerini gördünüz mü? Hayır, ben görmedim. O yüzden deyimler konuşmayı daha etkili hale, daha nasıl diyelim sanatsal hale getirmek için kullanırız. Peki hocam bu deyimlerin özellikleri var mı? Var. Bir, kalıplaşmış olduğundan değiştirilemezler arkadaşlar. Tamam mı? Yani göze girmek yerine buruna girmek, işte ne bileyim alnına girmek falan gibi bir şey konuşamayız. İşte kulağa girmek, işte öğretmen Ahmet'i o kadar çok seviyor ki Ahmet yaptıklarıyla öğretmenin kulağına girdi. Hayır. Göze girmektir. Bu kalıplaşmıştır. Değiştirilemez. Genellikle mecaz anlamıdır. Hani gerçek anlamı deyimler de vardır. Birazdan konuşacağız arkadaşlar.
Anonimdir. Bu önemli bir özelliktir. Atasözleriyle ortaktır. Ne demek anonim? Kimin söylediği belli değildir. Tamam mı? Deyimlerde, atasözleri de kimin söyledikleri belli olmayan söz öbekleridir. Genellikle söz öbeği halinde olur. Mesela göze girmek, ağaç kesilmek, tamam mı? Bunlar hep kısa birkaç kelimelik öbekler ama cümle halinde olanlar da vardır. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Cümle halinde olanları zaten konuşacağız, şimdi söyleyeceğim. Mesela iğne atsan yere düşmez. Ama aslında biz deyim olarak işte göze girmek, üç buçuk atmak, gözden düşmek gibi kelimeleri deyim olarak biliriz ama cümle halinde olan deyimlerde söz konusu sevgili arkadaşlar. Mesela ya dışarıda çok yağmur var desek de olur. Kimse niye bunu söylediniz demez ama dışarıda öyle bir yağmur var ki tıpkı bardaktan boşalırcasına, yani daha çok yağmur olduğunu bir şekilde biraz daha böyle nasıl sanatsal bir anlatımla dile dökmek için bu deyimleri kullanırız. Deyimler çekimlenebilirler. Atasözleri gibi, mesela atasözü diyelim ki mesela şöyle bir örnek verelim. Sakla zamanı gelir zamanı. Bu kadardır. Çekimlenmez. Sana bana göre işte sen ben biz siz o gibi değil. Ama göze girmek gibi ya da deyimleri buna göre çekebilirsiniz. Mesela göze girdi. Göze girdim. Göze girdiler. Göze girdik gibi çekimlenmekten kastımız bu arkadaşlar. Bunu kişiye göre çekimlenebilirsin. Deyimlerin olmazsa olmazları budur sevgili arkadaşlar. Geldik atasözlerimize sevgili gençler. Tamam, çok eskiden söylediği belli de kişi olarak değil. Mesela atıyorum sakla zamanı gelir zamanı. Kanuni Sultan Süleyman. Hayır. Bu böyle olduğu zaman biz buna özdeyiş diyoruz. Vecize diyoruz. Kimi söyledi belliyse. Ama atasözlerinin kimi söyledi belli değil. Atasözleri deyimden farkı şu. Atasözleri bir öğüt verir. Tamam mı? Sana bir konuda bir öğüt verir mesela. Atıyorum, sakla zamanı gelir zaman derken birikimden bahseder. Bir şey saklamandan bahseder. Onu hemen har vurup harman savurmaman gerektiğinden bahseder. Ama deyimler o anki sohbeti, olayı daha cazip hale, daha farklı bir anlatım için kullanılır. Mesela atasözü veya atalar sözü halkın ortak ürünü olacak arkadaşlar. Halkın olaylar ve durumlar karşısında edindiği tecrübeye ve gözleme dayalı öğüt verici. Bakın burası önemli. İster buraya yıldız koy, çiçek koy, öpücük koy. Sana kalmış. Öğüt verici olması bizim için önemli sevgili arkadaşlar. Deyimlerle ortak özellikleri var. Farklılıkları da var tabii ki. Ortak özellikleri şu. Anonimdir. Kimin söylediği belli değildir arkadaşlar. Bu bizim için önemli, deyimlerle ortak. Cümle halindedir. Bu deyimlerde var olan bir şeydi ama deyimlerin çoğunluğu genelde söz öbekleri halindeydi. Ama cümle halinde atasözleri değişmez. Kalıplaşmıştır.
Değiştirilemez, çekimlenemez. Yani kendimize göre, kişiye göre çekimleyemeyiz. Bir de arkadaşlar eş anlamlı sözcükler kullanılmaz. Mesela dost kara günde belli olur. Dost siyah günde belli olur diyemeyiz. Eş anlamlı kesinlikle kullanılmaz sevgili arkadaşlar. Bu bizim için önemli olan bir olaydır. Şimdi birazdan soru çözümlerini gördüğünüz zaman, özellikle LGS'de çıkmış soru örneklerini gördüğünüz zaman soruların nasıl geldiğini de birazdan göreceksiniz videonun sonunda sevgili gençler. Örneklere bakalım. Sakla zamanı gelir zamanı. Bak bir birikimden nasıl diyelim tasarruftan bahseder. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlikten, güçten, birlikten güç doğar, kuvvet doğar. Atasözüyle destekleyelim. Yani bir birlikten bahsetmesi gerekiyor arkadaşlar. Ayağını yorgana göre uzat. Yine tasarrufla ilgili. Cebindeki parayla, gücünle veya ne bileyim bir şeyinle olduğu kadar olayda ol. Çok paran yoksa çok fazla harcama yapma. Yani çok ne bileyim etrafında eşin, dostun, işte güçlü bir şeyin yoksa ne bileyim işte bir kavgaya girme ya da şunu yapma. Etrafına güven anlamında. O yüzden ayağını yorgana göre uzat. Bununla ilgili mantıklı bir açıklama olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik özdeyişlere, yani vecizelere. Hocam bunun farkı ne? Bunun farkı şudur sevgili arkadaşlar. Kimin söylediği bellidir. Anlaştık mı? Buranın deyimlerden, atasözlerinin tek farkı budur. Kim tarafından söylendiği bellidir, açıktır. Özlü sözlerde yine sana bir konuyla ilgili bir bilgi verir. Bazen öğüt verir, bazen bilgi verir. Anlaştık mı? Yani atasözünden farkı da biraz da budur. O yüzden de söyleneni belli olanlara özdeyiş veya vecize diyoruz sevgili arkadaşlar. Mesela bir gün fikirlerimle bilim ters düşerse bilimi seçin. Mustafa Kemal Atatürk. Bilimin ne kadar önemli olduğundan bahseder aslında burada. Başka, bir ülkenin geleceği o ülke insanların göreceği eğitime bağlı. Eğitimin ne kadar önemli olduğunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Yani bununla ilgili sizlerin de belki hocam ben öyle bir cümle kuracağım ki ilerleyen yıllarda bu kesin özdeyiş olacak. Bunun gibi şeyler mesela işte Fatih Terim değil mi? 8'de kapanır, 18'de kapanır gibi Fatih Terim. Yani ileride yani insanın ne kadar vazgeçmemesi gerektiğiyle ilgili bilgilerden bahsediyor özdeyiş ve vecizeler sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar ve bu konu başlığımızı, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.